Herkese merhabalar, ben Perkolo. Bugün konuşacağımız konu Galatasaray-Fenerbahçe derbisi hakkında. Öncelikle Fenerbahçe'yi galibiyetinden dolayı tebrik ederim. Fenerbahçe'nin aldığı bu galibiyette Süper Lig'deki şampiyonluk yarışı son haftaya kaldı. Eğer Galatasaray son maçında bir puan alsa bile şampiyon. Ama eğer Galatasaray kaybeder ve Fenerbahçe kazanırsa şampiyon Fenerbahçe olacak. Yani anlayacağınız işler bayağı kızıştı. Hatta eğer fanatikseniz ya da fanatik bir tanıdığınız varsa bu aralar onlara fazla bulaşmayın. Özellikle yirmi altı Mayıs günü. Maçlar yirmi altı Mayıs günü oynanacak. Ortalık bence bayağı karışacak ama zaten konumuzda Galatasaray-Fenerbahçe derbisinde yaşanan olaylar. Geçelim konumuza. Fenerbahçe'nin oyuncusu Mert Hakan Yandaş sahaya çıktıktan sonra Galatasaray tribünlerine Fenerbahçe logosunu gösterdi. Ve Galatasaray taraflar, taraftarlar da bayağı tepki gösterdi. Bunun üzerine Galatasaraylı futbolcular Abdülkerim Bardakçı, Kaan Ayhan ve Kerem Aktürkoğlu Mert Hakan Yandaş'ın üzerine yürüdü. Çıkan tartışma büyüdüğü için güvenlik güçleri sahaya girdi ve Fenerbahçeli oyuncuları polis barikatı eşliğinde tünele yöneldi. Tribünlerden sahaya yabancı maddeler atıldığı da gözlemlendi. Bitti mi? Bitmedi. Maç sonrasında Fenerbahçe Başkanı Ali Koç Rams Park'a geldi ve soyunma odasında oyuncuları ve teknik heyeti tebrik ettikten sonra Fenerbahçeli oyuncular Galatasaray stadında kutlama yapmak için tekrar sahaya çıkmak istiyordu. Fenerbahçe takımı ve yöneticilerin tekrar sahaya çıkmaları Galatasaraylı görevliler tarafından engellemeye çalışılsa da Sarı lacivertliler sahaya girdi ve Fenerbahçe bayrağı açtı. Futbolculardan İrfan Can Eğribayat ve Mert Hakan Yandaş sahanın ortasında ellerindeki Fenerbahçe bayrağını havaya kaldırırken o esnada yan taraflarında arbede yaşandı. Fenerbahçeli futbolcuların da elindeki bayrağa müdahale etmek isteyen Galatasaray Stat Müdürü Ali Çelikkıran darp edildi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Galatasaray Yönetim Kurulu Genel Sekreteri Eray Yazgan'a gerginlik sırasında buradan çıkamazsan dayak yiyeceksin ifadesini kullandı. Biraz ağır olmuş aslında. Şimdi maç bitmiş, Galatasaraylı görevliler kutlama yapmak için neden Fenerbahçeli oyunculara izin vermiyordu ki? Sonuç olarak yapabilirler. Galatasaray bunu Fenerbahçe'nin stadında da yapabilir. Bayrak da açabilir. Oyuncular kutlama yapmak için bayrak açıyor ve sen de müdahale ediyorsun. Ne gerek var? Tabii sonrasında dediğim gibi Galatasaray Stat Müdürü Ali Çelikkıran darp edildi. Bu da çok yanlış. Fenerbahçeli oyuncular burada daha sakin davranabilirdi. Ve Ali Koç böyle gergin bir ortamda buradan çık yoksa dayak yiyeceksin.
Demek olmaz. Sonuç olarak sen orada Fenerbahçe'yi temsil ediyorsun. Senin daha sakin kalman gerekirdi. Yani bu şekilde tekrardan dünyaya rezil olmuş olduk. Anlayacağınız on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda böyle rezalet şeyler yaşandı. Bu spor bayramında keşke böyle şeyler yaşanmasaydı. Bu konudaki fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Ve eğer video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.